Herkese merhabalar. Ee, bu videoda sizlere Lübnan'a ait şu an halen kullanımda, tedavülde olan iki tane para göstereceğim. Bunlardan bir tanesi şu an elimde gördüğünüz kağıt bin livre, bir de madeni beş yüz livreye göstereceğim. Ee, bu paraların özellikleri ve değerleri hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle bu paramızın boyutu yüz on beşe altmış bir milimetre ve iki bin on altı yılında basılmış, şu an halen kullanımda, tedavülde olan bir para. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Size paranın basım yılını, tarihi nereden görebileceğinizi de göstereyim. Hemen şurada e, dört tane Arapça e, rakamlarla e, yazılmış tarihi görebiliriz. Hemen şurada iki bin on altı yazmakta. E, Bu para uzun zamandır bu görselle basılıyor. iki bin on bir ve iki bin on iki yılında basılanları da var. E, Onun dışında şuraya paramızın e, orta kısmına baktığımızda burada e, alfabenin gelişimini ve değişimini göstermeye çalışmışlar. Ve hemen şurada solda da sedir ağacını görüyoruz. Lübnan sedir ağacı. Sedir ağacının Lübnan için, Lübnanlılar için aslında çok büyük bir önemi var. Birçok değere sahip. Aslında bunun için söylenebilecek çok şey var ama ben sizler için burada kısaca anlatacağım bunu. Sedir ağacı Lübnanlılar için aynı zamanda umut demek ve bayraklarında da bunu yine sembolize ediyorlar. Ve birçok önemli yerde de bu sedir ağacını kullanıyorlar sembol olarak. Sedir ağacının şöyle bir özelliği de var. İnsanlık tarihinin kayıt altına aldığı ilk ağaçtır sedir ağacı. Ve ilk kez milattan önce üçüncü yüzyılda Sümerler tarafından kayda geçirilmiştir. Ve sedir ağaçları binlerce yıl yaşarlar. Ki şöyle Lübnan'da beş bin yaşında olan sedir ağaçları da bulunmakta. Şimdi bu paranın değeriyle ilgili size şöyle birkaç bilgi vermek istiyorum. İnternette basit bir arama yaparsanız, yani bin Lübnan livresi kaç lira, kaç T L diye bir arama yaparsanız karşınıza dört yetmiş beş lira gibi ortama bir rakam çıkacaktır. Fakat bu gerçek doğru bir rakam değil. Lübnan iki bin yirmi yılı içerisinde büyük bir ekonomik krize girdi. Normalde bir Amerikan doları dört bin livreye eşdeğerdi. dört bin livreye denk geliyordu. Fakat bu yine iki bin yirmi, iki bin yirmi yılı içerisinde bu altı bin livreye kadar çıktı. Ve bildiğiniz üzere, hepimizin bildiği gibi son olarak Lübnan'da üzücü bir hadise oldu, bir patlama oldu, bir patlama yaşandı. Ve bu patlamadan sonra da, sonra da bir Amerikan doları dokuz bin livreye kadar çıktı. Yani paranın gerçek değeri bu. Bunu söylemiş olayım. Şu an bir Amerikan doları dokuz bin livreye denk gelmekte. Bu patlamadan önce de zaten altı bin livreye kadar çıkmıştı. Yani o internetteki bin livre dört yetmiş beşe denk geliyor olayı doğru değil. Gerçek rakamlar bunlar. Ee, paramızın bir arka kısmına da bakalım.
Ön yüzünü e, Arapça yapmışlar. Bu arka kısmını da e, Fransızca e, yazmışlar. E, şu altta zaten Fransızca bin e, livre yazıyor ve yukarıda da yine Fransızca e, Lübnan Bankası yazmakta. E, şu e, aşağıda sağda ve yukarıda solda gördüklerimizde soldaki Arapça rakamlarla paranın zaten seri numarası. E, ve bu para gördüğünüz gibi yine çil kondisyonda ve bu kondisyondayken e, ülkemizde mezatlarda satıldığı fiyatla yaklaşık beş yedi lira arasında. Evet, şimdi bir tane de e, madeni bir paramız var. beş yüz livre. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle biraz daha netleyelim. Evet. Şöyle gayet iyi gözüküyor. Tamamdır. Ee, bu da iki bin dokuz yılında basılmış fakat şu an halen yine Lübnan'da tedavülde olan, kullanılan bir para. Ee, paramızın çapı yirmi dört buçuk milimetre, ağırlığı altı gram, kalınlığı da iki nokta sıfır beş milimetre. Ee, şu altta gördüğümüz zaten e, Lübnan Bankası yazıyor burada. Ee, üstte de basım yılı iki bin dokuzu görüyoruz hemen. Ee, ve bu para Avusturya'da basılmış bir para. Şöyle arka kısmına da bakalım. Evet, bunun da bu kısmını yine e, Arapça yapmışlar. E, yukarıda e, Lübnan Bankası yazıyor. Altta Arapça rakamlarla e, iki bin dokuz yılını görebiliyoruz ve ortada da yine beş yüz livre yazıyor. E, bu para da yine uzun zamandır bu görselle bu şekilde basılıyor. Yani mesela bin dokuz yüz doksan beş doksan altı yılında basılanları da var. Onlar Kanada baskıları, Kanada'da basılmışlar. Mesela iki bin altı yılındakiler Paris'te basıldılar. Bu da iki bin dokuz yılında Avusturya'da basılan ama e, yıllar arasında da öyle büyük fiyat farklılıkları yok. E, bu para da yine gördüğünüz gibi yine çil kondisyonda ve bu para da bu kondisyondayken ülkemize yaklaşık e, beş lira civarında satılıyor. Evet, e, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de bunun için desteğinizi bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.